Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte basketbol oyunu oynuyoruz. Dur şurası tamam. Şu an oyunu öğretiyor. Atış için zıpla. Ha bu tamam. Bu oyunu ben biliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Dur. Evet, atış atış şeklini öğretiyor. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun yani. Oynamak gerçekten çok güzel. Şöyle. Biliyorum bu oyunu yani. Bunun videosunu çekeceğiz daha, şu bana öğretmese yeter ya. Şimdi oyun sesini biraz kısalım. Hayır. Ha, çift zıplanıyor değil mi? Bak onu unuttum. Çift zıplandığını unuttum. Evet, başlayalım. Bir, iki, bir. Ha, başla. Hop. Hop. Hayır. Oha. Hop. Hop. Tamam. Enerjim dolmalı, bir dakika. Evet, anladım. Onu, onu hatırlıyorum zaten. Oyunu en son zaten sekiz ay önce oynadım. Hayır. İşte bu. Hayır. Öyle bir şey olmaz. Hayır. Ya abi adam üçlük attı. Hop. Lan. Hayır. Oha oğlum ne oluyor? Yes. Hayır. Aha. Ha, doğru, kafa topu arkadaşlar. Kafa topu ikiyi bilenler zaten bu oyunda bilir. yüzde yüz. yüzde yüz. Ha, ne oldu lan? Ne? Enerjim bitti. Enerjim. Ha. İşte bu. Kazandık arkadaşlar. İlk başlar zaten kolay oluyor ama kazandık. Tamam, bir dakika şimdi. Abi topla da şimdi dur bir dakika, bir video çekiyoruz ya. Ha. Açalım. Hadi. Takımım diyelim. Ha şimdi bir dakika, bir dakika, bir dur, öğretme öğretme tamam bir dur. Ha evet lan öyle. Ama ne yapacak, oyunun da amacı bu yani. Tamam, yükseltme şeyini biliyoruz. Aa, tipi değişti lan. Ona değişiklik oğlum. Tamam. Arkadaşlar oyunu linkini açıklama kısmına bırakacağım, indirebilirsiniz. Açıklamaya bırakacağım. Aha. Giy. Ha doğru, bunlar vardı, bunlar vardı, hatırladım. Tamam, bu bir şey giyemeyecek. Evet, daha karakter çıkmadığına göre bir şey yapamayacağız şu anlık. Hem tekrar maçımıza başlayalım. Bu ne alakalı? Ha tamam, başla. Şöyle başlasın. Şöyle şey seçiyor. Seçti. Aha. Aa, o, o adam benden daha güçlü galiba. Neyse. Hadi. Hop. Hayır, hayır. Ay bak şuna çok sinir oluyorum ya. Ya nasıl ya? Ya adama kendi elimle topu verdim adam. Onunla atamaz, imkanı yok. Yes. Hayır, hayır. Yes be arkadaşlar, çok güzel. Hayır. Hayır. Arkadaşlar hayır be. Sen de don bakalım.
Abi onun buzu nasıl? Neyse. Herhalde o yükseltmiş abi. Şimdi bahane aramayayım ben. Tamam, sen enerjini kullandın, hop. Olmadı. Arkadaşlar enerjimiz eğer azsa bakın görüyorsunuz. Enerjimiz azsa iyi top gitmiyor. Yes. Tamam gel hop. Yes. Tamam, enerjimi çok harcayamam. Evet işte bu. Tam yerinde harcadım enerjimi. Arkadaşlar enerjinizi gerçekten idareli kullanın, yoksa çok zor doluyor. Yani dolana kadar adamın enerjisi dolarsa hepsi üçlük üçlük basketler atar. Hayır, ben yanlış yaptım. Hayır. Hayır. Yes be. Kazandım. Ne oldu? Ne oldu? Ha, emojiler kapatamadık ya emojileri. Onlar vardı. Tamam. Zaten onun oyunu masama ne, ne olacak yani. Tamam güzel. Şimdi yeni oyun işi yapıyor. Yapsın. Arkadaşlar bu oyun videoları çok gelecek ya. Bu oyunu ben sevdim. Bu oyunun videoları bayağı gelecek. Yarın da bundan çekebilirim. Yani yüzde doksan bundan çekerim yani. Bilmiyorum. Bir de bugün çok komik bir video atmıştım. Onu izleyen garanti güler. Allah. Ana bunun tipi değişik la. Allah. Bizim de tipi, tipimiz değişik oğlum. Sen kime artistini yapıyorsun? Hadi. Aga be. Hayır. Hayır. Hop. Orada prolog yaptık ama onlar normal hareketler aslında. Abi imkanı yok, atamam oradan. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi. Hayır. Çok güzel oyun ama. Hayır. Hayır. Oğlum ikimiz de var ya kolsuz ha, yemin ederim ikimiz de kolsuzuz şu anda. Ya kolsuz kolsuza karşı derken ben bir kolluk yapıyorum. Hayır. Kolluk ne alaka oğlum? <laughs> O üçlük öyle değil, böyle atılır kardeşim. Adam olacaksın. Hayır. Uy, o olsaydı var ya. Yes. Arkadaşlar çok güzel oyun ya. Hayır. Kendimi övmek gibi olmasın ama birazcık proyum. Hop. Ne yapıyorsun dostum? Öl. Öldük dedim ben. Alışmışım Brawl Stars abi. Ah. Neyse kazan. Aa kazanmış orada. <laughs> Adam olacaksın oğlum, adam ol. Bol şans. <laughs> Ne alaka abi şimdi. Aha. Yedinci sıradayız. Bakayım birinci sırada sen Gernal, Gernal ne ne oğlum öyle. Tamam. Şimdi bir dakika. Aa buraya bir şey gelmiş. Brawl Pass sandım lan ben. Aha. Oh mis mis. Aa yeni stadyumumuz oldu. Süper. Süper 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 hadi. Tamam abi çık. doksan Diamond geldi. Ya kardeşim oha ama yeter yani. Aa beş kart geldi ona. Aa Mike çok güzel ama. Mike'ı bilenler bilir arkadaşlar zaten. Mike çok güzel bir karakter. Tabii şu şey kaplan daha güzel de. Yani Mike da gerçekten güzel karakter. Oğlum ben oynadığımda hatırlıyorum. Çok güzel karakter. Oyna.
Etkinleştir nasıl yani? Bro pes mi var bunda da? Bunda pes var herhalde bunda sadece. Tamam, teşekkür ederim altın verdiğin için, sağ olun. Allah razı olsun. Evet tamam. Şimdi sıradaki maç diye hemen başlayalım. Arkadaşlar başlasın maçımız. Arkadaşlar çok güzel oyun yani. Ben yarın da bundan çekerim yüzde doksan. Aha, adam benden daha güçlü galiba şu. Neyse. Bu stadyum ne lan böyle? Allah, o kız mı lan? Genellikle kızlar iyi oluyor derken al işte. Şu ağzımı açtım abi. Hop. Ama ben de atarım. Hayır o olmaz. Hayır olmaz. Hop. O şut öyle değil böyle. Şut ne alaka? O öyle değil böyle atılır. Uf. Hayır. Yes be. Hayır. Öyle beni kandıramazsın oğlum. Ben bu oyunu eskiden çok oynadım. Hayır. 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 Arkadaşlar linkini bırakacağım. Yükleyebilirsiniz. Çok eğlenceli yani. Çok sarıyor. Uy, enerji maskeni nasıl attım lan ben onu? Hayır. O üçlü attırmam ben sana. Attırmayacağım. Attı. Ben de bunu atarım. Hoppa. Acıma yok. Patata pat. Pata pata pat. Ya şimdi komik mi yani? Hiç komik değil yani. Hadi yes be. Oğlum çok güzel oyun arkadaşlar. Linkini kesinlikle bırakacağım. Hiç merak etmeyin. Bence yükleyin. Yani aşırı iyi. Of. Yani gidin gidin oynayın. Çok güzel yani. Canı sıkıldığı zaman birebir yani. Çok iyi. Dur. Dur şimdi. Hayır. O son saniyede onu atmam var ya. Üf. Arkadaşlar linkini kesinlikle bırakacağım. Yükleyebilirsiniz. İyi oyundu. <laughs> Niye ben geriye düştüm? Ne alaka? Ha, onlar oynamaya başlamışlar. Beni attılar. Pislikler. Neyse. Sıradaki maç. Bu maçımızda son maçımız olsun arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Bu maçımız... Lan oğlum bir, bir sakin ol. Bir sakin ol ya. Bu maçımız son... Bu maçımız son maçımız olsun. Bir konuşamadım ya. Evet arkadaşlar. Yarın da bu oyunu çekmeyi düşünüyorum. İnşallah bunu çekerim. Şöyle başlasın. Arkadaşlar bu arada bugünkü çektiğim videoda Barley'de hani demiştim ya böyle mermi atıyor böyle dört yüz canı doluyor. O gerçekten yıldız gücüymüş, baktım ona. Yani videodayken bakamadım ama şimdi söylüyorum abi ne değişik. Hayır. Oğlum bu kız iyi oynuyor ya. Bu, bu, karakter, bu karakter iyi ya. Buna da çıksın bu. Hayır. Ben kırılırım ama sene de. Tamam ben coşarsam zaten hep böyle. Hayır. O top öyle değil böyle atılır, tamam mı? Ha. Adam alacaksın oğlum. Oha oha coştum coştum. Sakin ol Muhammed, coştum. Ben sakin olamıyorum lan. Sakin olamıyorum lan.
Bunlara karşı kim sakin olur lan? Kim lan? Ya kızımız bize eşitemez oğlum. Sakin adam olacaksınız. Uy! La tek. Aha. Şimşek vuruş attı bu arada arkadaşlar. Ya öyle vuruş yok yani. Vah vah. <laughs> Vah vah. Ana. Anne. Hayır. Ay attım. Orada ikimiz de kör, e, kolsuz olmuştuk. Onu söyleyeyim. Hayır. At onu. İşte bu. Hop. Hadi. İşte bu be. Hayır. Atacağım onu. Atacağım. Atacağım lan. Çık oradan. Ay ay. Ay işte. Eee bitti. Eee kazandık. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın da bu oyunu çekeceğim. Bu oyun çok güzel. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.